Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda CEEK VR Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz dostlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. CEEK VR'da güncel fiyat dostlar 0.22951 seviyesinde, BTC tarafındaki pozitifliğe dayalı bir negatif hareket söz konusu arkadaşlar. CEEK VR'a BTC tarafındaki yükseliş yaramadı, yansımadı. Aksine arkadaşlar tekrar bir düşüş dalgası içerisine girdi. Günlük bazda alt Bollinger bandına kadar tekrar bir geri çekilme ihtimali var. Burası da 22.200 seviyesinde, yani 22.200 seviyesinde arkadaşlar alt Bollinger bandı. Alt Bollinger bandına kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Yaşanan geri çekilmenin sonucunda şimdi BTC'de de güzel yükseliş geldiği için bir düzeltme hareketi olacaktır. Bu düzeltme ile birlikte BTC'deki bu düzeltme ile birlikte CEEK VR'da düşüş derinleşme ihtimali taşıyor arkadaşlar. Düşüş 0.19976 desteğimize kadar geri çekilme ihtimaline sahip. Kırması durumunda da 19.158 seviyesini takipte kalacağız dostlar. Alım seviyesi midir? Gayet güzel bir alım seviyesidir. 20.000, 20.300, 20.400, 20.500 seviyeleri kademeli alım yapma açısından güzel bir seviyedir. Kırması durumunda arkadaşlar 15.000 seviyesi içinde 15.400, 15.500 seviyesinden ekleme yapmak için de bir miktar sermayenin bir kısmı ayrılabilir. Onun dışında dostlar yükseliş için yine bizim önemli direnç bölgemiz 23.970 seviyesi. Ayrıca burası günlük bazda orta Bollinger bandıyla da desteklenen bir direnç arkadaşlar. Önemli. Kırıp üzerinde getirebileceği bir kapanış. Doğrudan 26.307 seviyesini getirme potansiyeli taşıyor. Kırması durumunda da dostlar yükseliş keskinleşebilir. Hangi seviyeye kadar? 39.702 seviyesine kadar tekrar bir yükseliş görebiliriz CEEK VR tarafında. Metaverse coinlerden yana bir sıkıntımız yok. Çünkü orta uzun vade yatırımda gerçekten güzel fiyatlanma potansiyelleri var. Ancak kısa vadede geri çekilmeler normaldir arkadaşlar. Gayet normal karşılayabilirsiniz bu geri çekilmeleri. Onun dışında CEEK VR için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar.